Muhalefet belediyeleri bunu yapsa e, ki işte şeyde oldu, e, pandemi olayında hemen reaksiyon verdi ve onları engellemeye çalıştı. O zaman yani merkezi iktidarın yapamadığını birileri yapıyor, onun bir eksiğini gösteriyor olursun. Ama şimdi sen kendi kendine bunu yaptığında şöyle bir tuhaf, yani iletişim açısından şöyle bir tuhaflık var. Patates soğanı zaten alana onu göstermenin bir faydası yok. Zaten o patatesi aldığı için memnun kalacaksa, minnettar kalacaksa kalacak. Zaten ona patates ve soğanı ulaştırmışsın. Yok patates, soğan hiç almayacak olanlara, başkalarına patates, soğan dağıttığını anlatıyorsan bu son derece işte sorumlu bir şey. Çünkü aslında yok farz ettiği yoksulluğu aşikar halde gösteriyorsun. İkincisi eğer patates, soğana ihtiyacı duyan insanlara birilerine verdiğini gösteriyorsan gene sorun var. Alamayanlar kalacaksa birilerine vermişsin bana vermemişsini haberdar olmuş oluyor. Yani neresinden baksan kime kime propaganda yaptığınla ilgili bir boşluk var, bir sorun var. Çünkü temel hizmetlerinden birini göstermek yapmıyor, yaptığın şey değil. Şu, şu kısmı tamam. Mesela elinde mahsulü kalmış çiftçiden bunu aldık biz. Dolayısıyla onu zor durumdan kurtardık. Başka bir şey. Ama bunu yoksullara dağıttık kısmını gösteriyorsun. Yani köylüden aldığın kısmı yani bu yüzden Erdoğan söyledi ama e, işte Erdoğan'ın bazen söylediğini birileri biraz yanlış anlayarak e, başka biçimde göstermeye çalışıyor da olabilir. Yani bir dağınıklık halinin Olduğu kanaatindeyim ben. Ee, yanlış bir e, siyaset yapma biçimi var. Zaten siyaseti e, yapamama e, sorunu var. Ama bir yandan da bir e, bu çaresizliğin de belki etkisiyle bir dağılma hali, bir dağınıklık hali, bir ne yaptığını bilmezlik halinde e, var diye düşünüyorum açıkçası.